Mehmet hoş geldin.
Sağ ol. Sağ ol, hoş bulduk. Merhaba. Çayın demleme mi sallama mı ya bilemedim. Ana sıcağımış ya.
Orada 2 dakika dursun. Öncelikle hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sonralıkla bayramın mübarek olsun. Kurban bayramı bugün.
Sağ ol. Herkes mübarek olsun.
Evet, herkes mübarek.
Bayram ziyareti kısa olur, ben müsaade alayım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ya dur hemen ya, 2 dakika cıvıyma ya. Şu geçen sene bir beyazda bir muhabbetiniz oldu.
He.
Kurban kesme o. Ne oldu o?
He, dur da o.
O biri dağıtalım, biri stok yapalım, dolaba yığalım dedi. Onlar mı çıktıydı, ne oldu?
Vallahi sen ustasın anlam bu işten dediler. Ben de atladım. 7 kişi lazım. Bir sığıra girdiler. Beyaz var. Beyazın abisi var. Baldız, yenge, enişte derken bir de tutmuşlar güray almış gelmişler. 7 kişi olsun diye. Ben bilsem ona ortak olmazdım bu işe vallahi. O şimdi dedim kasap kedisi gibi ortakta dolanır.
Beyaz filan hiç işe elini sürmedim öyle kenardan.
Hayır canım, yok canım.
Baktım akşama kadar ya.
İştah bitmeden hepsi kenara oturdular. Beyaz oradan bağırır. Kavurma hazır olmadı mı? Ekmekler burada kuruyup gider diye. Bir taraftan age şu çıkıntı etleri bir poşete koyalım da kediye götürelim de deyince benim şartel attı tabii yani.
Bu arada dayı olmuşsun diye duyduk. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Mübarek olsun.
Daha önceden de bana dayı dillerdi ama 50 yaşında dayı olunca ayrı oldu. Yani.
Sizin o bir evin yanında arsa vardı, o değerlendi mi, ne oldu?
He. Vallahi değerlendi aslında. Market yapılacak diyorlar oraya ama pek de içime sinmedi. Ben eski bakkallara daha çok özlem duyuyorum. O 50 liraya çitlek verirlerdi o zaman bardağına mesela. O kese kağıdına mesela yumurta koyarken çıkan ses, toz şeker içine daldırılan kürek içeri girince falan bisküvit kokardı yani. Onları özlüyor insan ister istemez. Yani.
Şu eski kocaman teraziler vardı, atılan ibreli.
Bildim. He, hatırlamaz olur muyum şu baskül ipreli? Eskiye götürdün beni.
Sembolleri vardı ya, eskinin anıları vardı.
Ya.
Seni geçiriyoruz, alkış alıyoruz buraya bir, hadi bak.